Hepinize tekrardan merhaba lanetli ikili kardeşleri. Ben Semih. Bugün sizlerle birlikte bir Nebulos videosundayız. Nebulos nedir? Kısaca özet geçeceğim. Agar.io'ya benziyor. Oyuna girelim. Evet, büyük yerde 18 tane oyuncu falan filan. Tekli oyuncusu da var, çoklu oyuncusu da var arkadaşlar. En başta yine böyle yemleri yiyerek büyüyorsunuz. Şöyle birazcık yiyelim. Evet, yavaş yavaş büyüyorsunuz. Şu kara delikler şey oluyor arkadaşlar. Yeşil oluyor. Hani patlayan şeyler var ya. Kara delikler onlar oluyor. Ondan sonra bu arada birazcık sesi kısmam gerekiyor. Çünkü belki benim sesim duyulmayabilir. O kara delikler yeşil oluyor arkadaşlar. Birazcık büyüdükten sonra orada patlıyorsunuz. Az önce <coughs> özür diliyorum. Az önce mavi şey gördünüz ya. Onu ne kadar boyutta olursak olalım yiyebiliyoruz. Ancak ondan büyüksek yine patlıyoruz. Ama ondan küçüksek onu yiyebiliyoruz arkadaşlar. Oyunun bu özelliği çok güzel. Ve de oyunda bir bug var. Tekli oyuncudayken oyuncuyu şu çizgilerin olduğu yere sıkıştırırsanız oyuncu oradan kaçmıyor. Orada kalıyor öyle. Kala kala kalıyor. Dur bakalım yiyebilecek miyiz? Evet, yedik. Oyuncu orada kala kalıyor. Siz de kolaylıkla puan sağlıyorsunuz. Dur bakalım şöyle bir ikiye bölünelim. Gördüğünüz gibi skorun sol üstte skorun olduğu yerde birleşme yazıyor arkadaşlar. Kaç saniyede birleşeceğimizi gösteriyor bize. Sağ üstte bir tane 5 kişilik bir sıralama tablosu var. Şu an ben birinciyim. Tabi isim falan olmadığı için bir şey göremiyorsunuz. Ama puanına göre anlıyorsunuz. Şu an gördüğünüz gibi ben 352 puandayım. Birinci de 352 puanda olduğuna göre ben birinci oluyorum arkadaşlar. Öyle hesaplıyorsunuz birinci, ikinci olduğunuzu. Zaten başka o puanda olan yok. Yani başka benim puanımda olan olsaydı o birinci olurdu. O yüzden benim birinci olduğumu rahatlıkla anlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra başka ne vardı? Yine Agar.io ile aynı mantık. Şöyle küçük küçük yemler atıyorsunuz. Bunları <coughs> özür dilerim arkadaşlar, şifayı kaptım. Bunları daha küçükken 10-13 puan olarak atıyorsunuz. Bayağı büyüdüğünüz zaman da 40 puana yakın olarak atıyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki de attığınızda geri size daha fazla puan sağlamıyor. Daha az puan sağlıyor. Hani Agar.io'da yeşillerde patladığımız zaman büyüyorduk ya arkadaşlar. 100 puan fazladan bize puan veriyordu ya. Bunda patladığımız zaman şöyle patlayalım. Hem kendimizden bir parça düşüyor, onu yiyebiliyoruz. Hem de neydi onun adı? Ha, burada mavi var. Ben ne anlatıyorum?
Ha şey, hem de puan kaybediyorsunuz arkadaşlar. Puan kaybediyorsunuz ama şey oluyor. Patlıyorsunuz yani böyle. Çok değişik bir olay. Neyse, ben daha fazla puan kaybetmek istemiyorum. O yüzden daha fazla patlamayacağım. Sadece size göstermek amaçlı patladım ikisinde de. <coughs> Niye öksürüyorum ben ya? Evet arkadaşlar, şuradan bir adamı yemeye çalıştım. Yemedim. Aa bak, sıkıştırıyorum adamı. Bu arada küçüklerle aynı hızda gidebiliyorsunuz. Onu da söyleyelim. Bak gördüğünüz gibi adam benden küçük ama ben ona aynı hızda gidiyorum. Bak gördüğünüz gibi adam kaçamadı arkadaşlar. Anında yedim. Bir de yeşili şöyle sürüklediğiniz zaman attığınız V'leri buradan geri alabiliyorsunuz. Oyun çok değişik arkadaşlar ve zaman öldürmeye, vaktinizi harcamaya değer. Hani eğlenceli bir oyun. <clears throat> Ondan sonra şurada az önce gördünüz mü bilmiyorum. Bir tane yaprak vardı. Hani elbet görmüşsünüzdür. Şöyle birkaç tane bölünelim. Bir tane yaprak vardı arkadaşlar. O yaprağı, aa bak şu yaprak. Bu yaprağı yediğiniz zaman 3 puan alıyorsunuz. Yemler 1 puan. O yaprak 3 puan arkadaşlar. Ondan sonra başka ne anlatabilirim? Başka. Şu adamdan büyüğüm ben aslında. Birleşirsem büyük olurum ondan. O yüzden ona yakın gidelim ki birleşeceğimiz zaman onu yiyelim. Yedim. Oo, harika ötesi. Harika ötesi abi. Şöyle tekrar bir bölünelim. Büyük adamları yanımıza çağıralım bölünerek. Onlar gelince de birleştiğimiz anda onları yiyelim. Şu an 23 saniye içerisinde birleşecekmişim arkadaşlar. Evet, bekliyoruz. Adam bizi kovalamaya başladı. Hayır. Allah. Vallahi yedi adam bir parçam benim ya. Neyse, ben yine ondan büyüğüm. Onu yedim. Bunu yiyemedim ya. Tüh. Bak arada sıkıştı. Yedim. Harika hareketler sergiliyorum. Dur, dur, dur. Evet. Bir sessizlik çöktü arkadaşlar. Evet, yedim. Bir sessizlik çöktü. Kusura bakmayın.
Bir de hani bir zaman hani atıyorum bir tane patladınız. Bir dakika sonra tekrar patladınız ya arkadaşlar. Yani patladınız dediğim ikiye bölündünüz, dörde bölündünüz ya sonra da. <coughs> O zaman hani Agar.io'da olduğu gibi önce bir parçan sonra bir parçan birleşmesi yok arkadaşlar. Birleşme süreni fazlalaştırıyor. Hani 10 saniye sonra birleşeceksen 40 saniye sonra birleşiyorsun. Ama arkadaşlar ama hepsi aynı anda birleşiyor. Bu özelliği de güzel bir özellik bence. Şu adamı da hemen yiyelim. Öyle işte arkadaşlar. Şu anda 2000 puanla birinciyiz. Hadi be patladım. Ortadaki parçamı şey yapacaktım ama olmadı maalesef. Ha, burada. Arkadaşlar 7 dakika olmuş. Ne yapsam ki? Şunu ortamdan geçireyim. Ya niye geçiremiyorum ben bunları ya? 7 dakika olmuş. İyi ya, daha var. 20 dakikalık yaparım videoyu kesin. Daha bayağı vakit var. Evet dur bakalım. Dur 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 dur. Aşağıda gördüm seni. Şu an benim galiba emin değilim ama bütün parçalarım ondan büyük. Evet gördüğünüz gibi. Ondan büyük değil de onunla aynı boydayız ama benimkiler büyük olarak görünüyor. Bütün parçalarım onunla aynı boy ama benimkiler büyük gibi görünüyor. Ben seni yiyeceğim oğlum. Buraya geleceksin. Ben bu adamı yiyeceğim abi. Bak haberiniz olsun beyler, gençler, arkadaşlar. Bu adam ölecek. Öldü. Ha ha ha. Güm. Da benim herhangi bir parçam yer mi onu? Yiyemez. O yüzden şurada bir tane patlayacağım. Bir kahve ama siyah görmüştüm. Evet kara delik. Burada. Hemen burada bir patlayalım. Şu 2 puanı da kaçırmam. Evet de o parçayı ben oradan nasıl aldıracağım? Lan şu yemiş ya. Benden önce yemiş. Gel lan buraya taklacı. Çünkü mavili de yok. Bakın gördüğünüz gibi adam kaçmıyor arkadaşlar. İkiye bölünerek kaçmıyor. Başka türlü de kaçmıyor. Allah! Abi orada birleşeceğim hiç aklıma gelmemişti benim ya.
Neyse tamam, boşver. Belki video 20 dakikalık olmayabilir ama emin değilim. Bir bakayım süremize. Neredeydi? Burada. 9 dakika olmuş. 15 dakikada falan bitiririz herhalde. 15. dakikada falan bitiririm herhalde videoyu. Şu an sen onlardan birini yiyebiliyor musun? Yiyemedin ve benim içime girdin. Geri zekalısın. Mal. Mal. Evet gel bakalım buraya reis. Gel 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 gel. Hop. Güm. Tamam sen bilirsin. Evet oyunun sesini açıyorum arkadaşlar şimdi. İyi dinleyin. Adamı yiyemiyorum. Evet harika bir özellik. Çok değişik bir ses çıkarttı ama güzel güzel bir ses de çıkarttı yani. Adamı güzelce yedik arkadaşlar. Şöyle birkaç tane daha bölüneceğim hemen. 39 saniyemiz varmış birleşmek için. Ben neredeyse tüm haritayı temizledim. Artık adamlar 700 puan. Yani benim en küçük parçamın boyunda falanlar. Şu andaki en küçük parçamın boyunda falanlar. Evet. Oo bak 1000 puan oldu bir kişi. Kimse 1000 puan oldu. Kim olduğunu bilmiyorum. İkinci 1000 puan arkadaşlar. Dur lan dur. Gel lan buraya tekleyici. Yedirir miyim oğlum ben sana o puanları? Cupala, hoba cupala, ben de patta koto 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 koto. Evet arkadaşlar. Dur bakalım o adamı sıkıştıracak. <laughs> Evet. Evet titriyor adam. Evet. Evet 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 evet. <laughs> Hemen bir süremize bakalım. 11 dakika. Tamam devam edelim. Hatta 12 dakika. 12, 11 dakika 52 saniyeydi çünkü 12 dakika olarak sayarım ben onu. Ay. Bu arada arkadaşlar sesim değişik geliyor olabilir. Çünkü uykudan yeni uyandım. Hemen sizlere video yetiştirebilmek için video çekiyorum. Aa bakın arkadaşlar hatırlıyor musunuz? İlk başta başladığımızda ne kadar küçük yemler atıyorduk. Şimdi bayağı büyüdü attığımız yemler. <clears throat> Demiştim ya hani büyüdüğümüzde 40-80 puan yemler atabiliyoruz diye. İşte o buydu arkadaşlar. 40 puan, 80 puan falan filan.
Öyle oluyor. Şu adamı da yiyeceğim. Evet, onu da yedim. Şunu da yiyesim var. Onu da yedim. Allah geliyor adam. Adam geliyor abi. Adam vallahi billahi geliyor. Ha, iyi. Kaçtım. Kaç saniyeydi? 13 saniye. 13 dakika. Şu adamı da yiyelim. Ondan sonra videonun sonuna gelelim. <clears throat> Evet arkadaşlar, Nebulos da bu şekildeydi. <clears throat> Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Videoyu da özellikle paylaşmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Nebulos da bu şekildeydi. Başka oyunlarla, başka videolarda, başka eğlencelerde görüşmek üzere. Hayatta full oyunlarla, full eğlencelerle kalmanız dileğiyle. Takipte kalın. Hoşça kalın. Nine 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 nine. Oh man. Woohoo. <coughs> Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın diyorum. Başka oyunlarda, başka videolarda, başka eğlencelerde görüşmek üzere. Hayatta full oyunlarla, full eğlencelerle kalmanız dileğiyle takipte kalın. Hoşça.